Merhaba. Şimdi gençliğe ilk adım. Birçoğumuz hatırlar. Yani ben 42 yaşında olduğum için benim için biraz daha uzak ama öğrenci arkadaşlarımız için daha yakın bir dönem. Gençliğe ilk adım attığımız o ergenliğe girdiğimiz dönemi konuşacağız. Irmak, hadi gel. Sen hatırlıyor musun iyi?
Hayır.
<laughs> Hayret yani sen benden çok daha gençsin aslında.
<laughs>
Evet, hatırlamak istemiyorum falan böyle.
Hatırlamak istemiyorum.
Evet, çok ilginç dönemlerdi ama değil mi? Hem duygusal hem fiziksel anlamda çok böyle ilginç deneyimlerimiz oldu.
Evet.
Kendimize olan gözlemlerimiz, bakış açımız, her şey değişti. Eskiden takılmadığımız şeylere sonradan takılmaya başladık.
Evet.
Peki önce şöyle bir şey yapalım mı? Ergenlikteki en büyük problem çocuklar, bir büyük diyoruz onlara, bir küçük diyoruz. Bir onu görelim mi? Yani ergenliğin aslında tam böyle o muallakta olduğu dönemi hani ebeveynler açısından işleyelim.
Evet.
Ama o zaman şöyle yapalım. Biz anne babayı oynayalım ama bize çocuğu oynayacak <laughs> evet bir oyuncu lazım.
Çocuk lazım.
Şöyle yapalım. Ben parmağımı şıklatayım ve çocuğumuz burada olsun.
Tamam.
Heh, hoş geldin oğlum. Evet, anlatın bakalım gününüz nasıl geçti?
Hoş bulduk.
Ahmetciğim yine odanı toplamamışsın anneciğim.
Aa Ahmet ama olacak iş mi yani sen kocaman adam oldun artık yani hala yatağın annem mi toplayacak?
Yatağı ortalıkta duruyor gene öyle. Darma duman her yer. Bir de gelmiş bugün bana diyor ki ben kız arkadaşımla sinemaya gideceğim. Odası darmadağın öyle ortalıkta duruyor, kız arkadaşıyla sinemaya gidecekmiş.
Ya odanın dağınıklığını bir kenara bırak. Daha yaşınız başınız kaç? Ne işiniz var canım sizin sinemalarda? Biz götürürüz sizi sinemaya minemaya. Allah Allah.
İlker'cim ben vallahi bıktım bunlardan. Bundan da bıktım, kardeşinden de bıktım.
Ne oldu?
Sürekli kavga ediyorlar. Ha, dün akşam gene birbirlerine girmişler.
Kocaman adam oldun ama canım idare et yani. Değil mi?
Söyleyeyim mi babana ne istediğini?
Neymiş bakalım? Ne istiyormuş?
Telefon istiyormuş beyefendi.
Ya oğlum daha yaşın kaç, başın kaç Allah aşkına ne telefonu ya?
Ay yok kız, telefonu var. Yeni telefon istiyormuş.
Ha? Ha yeni telefon istiyor.
Ha.
Yok canım şimdi daha yaşınız başınız kaç şimdi telefona bakamazsınız, kırarsınız, dökersiniz. Sonra alırız yeni bir telefon biraz daha büyüsün.
Tutturuyorlar böyle yeni telefon bilmem ne diye. Al bugün kandil. Dayını aradın mı sen?
Heh bak ama Ahmet artık kocaman adam oldun.
Aramadın.
Gözünü seveyim yani bak artık senin ayrı araman lazım.
Aramadım.
Hani biz senin adına senelerdir arıyoruz tamam ama artık çocuk değilsin, kocaman adam oldun Ahmet. Senin kendini araman lazım.
Ben bıktım bunlardan İlker.
Vallahi bir şey söyleyeceğim.
Bıktım yani. Daha neyini şikayet etsem bilmiyorum.
<laughs> Sen bıktım diyorsun ama biz mi bıktık, çocuk mu bizden bıktı? Bu ne ya, fitne fücur bir anne ya. <laughs> Günün raporu değil mi?
<laughs> Çok şikayet ettik değil mi?
Evet, çok şikayet ettik.
Evet. Olmaz olsun böyle anne.
Neyse biz seni odaya yollayalım. Odana yollayalım. Sen o şey oldu, o kafa gitti onun.
Baksana çocuk kesildi, konuşamıyor. Gitti onun.
Yandı. Tamam.
Ben gidiyorum o zaman.
Seni yolluyoruz abiciğim. Hadi.
<laughs> Yani ebeveynler bir şekilde böyle nasıl davranacağını bilemediklerinde çocukların da ne yapacağını bilmesini çok bekleyemeyiz bence. Ama bu çok, evet, çok sık olan bir şey.
Evet, kafa karışıyor.
Çok sık ebeveyn yanlışlarından bir tanesi. Bir de bu ergenlik dönemlerinde fiziksel özelliklerimizi de kafaya takmaya başladığımız şeyler biliyorsun. Yani sen ben ortak bir konumuz olabilir bu konuda. Mesela boy konusu.
Evet, boy bende hep sorun olmuştu.
Yani bende de sorun olmuştu. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Ortaokul yıllarında hızlıca insanların uzamaya başladığı dönemlerde yaz tatiline çıkıyorduk. Her yaz birileri aşırı uzamış geliyordu ve ben
Öyle bir dönem var değil mi? Böyle giderler.
evet 3 ayda inanılmaz uzarlar.
Evet evet ya.
Ama ben mesela öyle bir yaz hiç yaşamadım. <laughs> Evet, yani ben hep böyle yavaş yavaş, yani o yazı hep bekledim ama hiç gelmedi yani.
Ya.
Herkes uzadı, ben biraz kısa kaldım diğerlerine göre. Ama sonuçta tabii ilerleyen dönemde bunun bir ortalama işi olduğunu anlıyorsun. Yani çok da önemli değil.
Evet evet. Evet.
Ama mesela bunu kafaya takan bir oğlunu oynayayım mı?
Tamam olur.
Tamam. Ya anne bir şey söyleyeceğim sana ya.
Efendim oğlum.
Ya bu yani herkes uzuyor, ben çok kısa kalıyorum. Yani çok yavaş uzuyor benim boyum.
Uzarsın oğlum, dur daha vakti var. Hem dış görünüş o kadar önemli değil. Önemli olan içinin güzelliği.
Ya anne bırak şimdi iç güzelliği iç güzelliği ya. Bizim yaşlarda pek öyle olmuyor.
Uzarsın oğlum, dert etme bu kadar sen kendini.
Ya bu boy neye bağlı böyle? Yani açıkçası bu genetik bir şey mi?
Birazcık genetik tabii ki. Babanın boyu da malum. Ortalama bir şey olursun herhalde.
Ama yani bir şey söyleyeceğim. Anne sen niye beni böyle yaktın ya?
Ne yaptım ben?
Anne daha ne yapacaksın ya? Bak ne güzel kadınsın. Niye gidip kısa bir adamla evleniyorsun?
Ah bu çocuklar büyümese keşke.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Böyle filinta gibi bir babam olsaydı, ben de daha uzun olsaydım.
Oğlum bulamadım, bulamadım.
<laughs> Böyle bir sitem eder mi abi çocuk yani? Tabii bizim örneklerimiz yine egzecere, yine egzecere. Ancak bir şekilde fiziksel özellikleri kafaya taktığımız bir dönem oluyor bu gençliğe ilk adım.
Var, evet.
Yani ergenlikte tabii bir sürü işlenebilecek küçük örnekler olabilir ama kısıtlı vakitte biz bu ikisini seçtik takıntılar anlamında. Başka bir videoda belki birkaç örnek daha oynarız. O zaman vedalaşalım. Hoşça kalın.